Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan, mülkünde ortağı bulunmayan, gökten yere kadar her işi idare eden, bütün ihtiyaçlarımızı veren, her nefeste bize can veren, her anımıza, şu anımıza şahit olan, her türlü hamde, övgüye layık olan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Elçi meleklere, tüm melaike-i kiram'a, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, tüm peygamberlere salat ve selam olsun. Onların âli ashabına da selam olsun. Rabbimizin rahmeti bütün inananların üzerine olsun. Göklerin, yerin, ikisi arasında bulunan her şeyin sahibi olan, tüm kainatı mahluku için yaratan, mahluku içerisinden insanı kendisi için yaratan, insanlar arasından inananlara hidayet edip zatını tanıtan, zatına muhatap kılan Rabbimiz rahmeti altında, onun mülkünde, onun huzurunda adım adım davası üzere yaşamayı nasip ediyor. Rabbimiz ne zaman bir topluluğa bir elçi göndermişsek, oranın halkını türlü imtihanlarla sıkıştırdık, yalvarıp yakarsınlar diye buyuruyor. Her dönemde İşte İbrahim Aleyhisselam'ı gönderdiğinde Nemrud'u ve avanelerini Rabbimiz türlü imtihanlarla sıkıştırmış. İşte Musa Aleyhisselam'ı gönderdiğinde Firavun'u ve avanelerini türlü imtihanlarla sıkıştırmış. Her dönemde Rabbimiz elçilerini gönderdiğinde inkar edenleri ve insanlığı Yalvarıp yakarsınlar diye, Rabbine dönsünler diye, Rabbini hatırlasınlar diye sıkıştırmış. Resulullah döneminde de muhakkak o toplumu türlü imtihanlarla, bildiğimiz ve bilmediğimiz imtihanlarla sıkıştırdı. Bugün de Rabbimiz insanlığı kıyamete iyice yaklaştığımız böyle bir zamanda türlü imtihanlarla sıkıştırmaya devam ediyor. İşte kıyamet alametleri bir ipe dizilmiş tesbih taneleri gibidir. İp bir kere koptu mu hepsi peş peşe zuhur eder. Hadisiyle beraber Rabbimiz bizim zuhurumuzdan, ortaya çıkışımızdan sonra peyderpey bu alametleri yaşatıyor. İnsanları türlü şekillerde imtihan ediyor. Ama toplum her dönemde olduğu gibi atalarımızın başına da imtihanlar geldi diyerek veya olabilir, insanlık hali bunlar da geçer diyerek vesaire, hepsiyle beraber her şeye bir sebep bularak Rabbimizi yok sayarak hayatına devam ediyor. Yani hastalık gelmişse ilaç buluruz, aşı buluruz. Deprem gelmişse işte depreme dayanıklı bina yaparız, bir dahakine yıkılmaz. Sel gelmişse işte kanalları, şunları bunları ona göre dizayn ederiz. Bir dahakine bir şey olmaz. İşte ne bileyim, hortum vesaire gelmişse ona göre de işte bir çare buluruz. Vesaire vesaire. Rabbimiz üzerlerine gökten taş yağdırmış olsak onlar üst üste gelmiş bir buluttur derler buyuruyor. Yani insanlar Rabbimiz nasıl imtihan ederse etsin onu bir sebebe bağlayıp kendilerince bir çaresini de bulduklarını ya da bulacaklarını düşünüp Rabbimizi yok saymışlar. Genel olarak inkar edenlerin hali hep bu şekilde olmuş. Bugün de insanların hali böyle. Hangi imtihan yaşanırsa yaşansın bir çaresini buluruz. Hani bir imtihan yaşandı, deprem oldu. Binlerce, yüz binlerce belki insan öldü.
Ya Rabbi bu imtihanı veren sensin. Günahlarımızı affeyle. Bizi bunun gibi imtihanlarla imtihan etme. Sana sığındık. Mülkünün sahibi sensin. Dilersen sallarsın. Dilersen sellerle boğarsın. Ne olursun bize yardım et. Bir kısmı buna biraz yaklaşsa da geneliyle toplum hep Allah'ı Celle Celaluhu yok sayıp işte depreme çare bulma yoluna gitmiş. Aynı şekilde işte sel geldiğinde Ya Rabbi bu afeti veren sensin. Sen bize acı, merhamet eyle. Sen bizi bu gibi afetlerden koru, bu musibetlerden koru diye Allah'a sığınmak yerine yine şöyle yaparız, bir dahakine korunuruz. İşte söylediğimiz gibi yine hastalık geldiğinde ki öyle bir şey ki hani Adem Aleyhisselam'dan günümüze yeryüzünde acaba böyle bir şey yaşanmış mı? Bütün dünyayı aynı anda saran bir musibet. Bütün dünyayı aynı anda saran bir musibet. Adem Aleyhisselam'dan günümüze bütün dünyanın aynı anda maskeyle dolaştığı bir zaman yaşanmış. Ama öyle bir gaflet ki işte aşı buluruz, şöyle yaparız, bundan da bir şekilde bunun da üstesinden geliriz, kurtuluruz. Hani Ya Rabbi bu musibeti veren sensin. Göklerin yerin sahibi sensin. Dilersen bu musibeti üzerimize artırırsın, bizi helak edersin. Ki bütün toplum helak oluyor. Bilmiyorum ama milyon, neredeyse milyona yakın insan, bu milyon değil, 10.000 değil, 100.000 değil, milyon. Ki kayıtlarda olan yaklaşık bu civarda, kayıtlarda olmayan ne kadar bilmiyoruz. Milyon insan. En büyük savaşlarda milyon insan ölmüyor. Yaklaşık milyona yakın bir insan. Yaklaşık. Bu kadar insan böyle bir felaketle ölüyor, helak oluyor. Ama işte dediğimiz gibi aşı buluruz, şöyle yaparız, çaresini buluruz yani. Ya Rabbi bu imtihanı veren sensin. Bu insanlığı böyle imtihan eden sensin. Bizi böyle imtihan eden sensin. Biz hakkıyla sana yönelemedik. Sen bizim Rabbimizsin. Dilersen bu musibetleri üzerimizden ancak sen kaldırabilirsin. Tek kuvvet kudret sahibi sensin. Ya Rabbi sen merhamet eyle. Bu musibetleri üzerimizden kaldır.
demek yerine, Rabbimize sığınmak yerine göklerin ve yerin sahibi olan Allah'a, tek kuvvet kudret sahibi olan Allah'a, bütün mahlukunu yoktan var edip bütün bir insanlığı dilediği gibi imtihan eden Allah'a sığınmak yerine şöyle yaparız, böyle yaparız. İşte maalesef insanlık gaflet içerisinde yaşamaya devam ediyor. Tabii biz tedbir alınmasın demiyoruz. Ama hastalığı veren Rabbimiz, şifayı verecek olan Rabbimiz, o sebeple ya da bu sebeple. Rabbim dilemezse bu hastalık kalkmaz. Rabbim dilemezse hiç kimse, yeryüzünde hiçbir kimse buna bir derman bulamaz. 2, 2, 4. Bu kadar açık ve kesin. Allah'ın mülkünde, Allah'ın dilemesi dışında hiçbir kimsenin bir şey yapmaya zerrece kuvveti yoktur. Hastalık insanları öldürmez. Yaşatan da öldüren de Allah'tır Celle Celaluhu. Hastalık sebeptir. Rabbim öldürmeyi dilemişse, dilerse hastalıkla öldürür, dilerse musibetle öldürür, dilerse dilediği gibi öldürür. Ama kim öldürür? Allah öldürür. Rabbimiz bizlere de daha fazla bu toplumu uyandırma gayretiyle yaşayabilmeyi, İmanla ölenlere ne mutlu, öyle ya da böyle. İmansız ölenlere ne yazık. Bir tarafta imanla ölüm sonsuz bir saadet. Öbür tarafta imansız ölüm sonsuz bir azap. Asıl olan burası. Rabbimiz razı olduğu şekilde hakkıyla yaşayabilmeyi, bu toplumu hakkıyla uyarma gayretiyle yaşayabilmeyi, Rabbimize davet etme gayretiyle yaşayabilmeyi nasip eylesin. Bu topluma da ve bütün insanlığa da uyanıp Rabbine, mülkün tek sahibi olan Allah'a dönebilmeyi, Allah'tan yardım dilenebilmeyi, Allah'tan başka hiçbir kimsede güç ve kuvvet yoktur ayetini hakkıyla anlayabilmeyi, uyanıp öylece Allah'ın huzuruna varabilmeyi Rabbimiz bu topluma da bütün insanlığa da nasip eylesin.